Ne oldu patron, sabah sabah beni buraya çağırdın, ne oldu?
Oğlum nasıl ne sabah sabah seni buraya çağırdım? Burası karakol, senin görev yerin burası Koko. Yukarı gel şimdi, ben de yeni bir videoya hoş geldiniz dostlarım. Bugün Koko ile önemli bir konu konuşacağım. Çünkü Koko beni birazcık sinirlendirdi.
Ne yaptın patron, ben bir şey yapmadım ki ya.
Vallahi bilmiyorum, bak burada Alican ve Buğra da üniformalarını giyip sabah sabah geldiler buraya.
Ne yapıyorsunuz lan?
Hiç konuşma, hiç konuşma şimdi onlar. Gel benimle, gel benimle, direkt benimle gel. Burada ne yazıyor Koko? Burada ne yazıyor?
Emniyet müdürü yazıyor.
Emniyet müdürü yazıyor değil mi? Sana bir haberim var.
Ne haberi patron, emniyet müdürü mü oldum ben? Ben terfimi aldım.
Hayır Koko, hayır, terfi almadın. Abin terfi aldı, abine bak. Abin artık emniyet müdürü oldu oğlum.
Ne? Abi sen emniyet müdürü mü oldun?
Ne sandın Koko? Sen mi olacaksın emniyet müdürü? Tabii ki de ben olacağım. Ben eskiden askerlik yaptım oğlum. Ben teğmendim, komandoydum ben.
Ya bir git abi ya, patron sen dalga mı geçiyorsun ya? Abim mi oldu emniyet müdürü ya?
Vallahi Koko şimdi ben şaka lan şaka, sen emniyet müdürü oldun artık, yeni emniyet müdürü sensin.
Ne? Ben mi oldum emniyet müdürü? Oh Allah! Dans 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 dans!
Dur oğlum dur, artık emniyet müdürüsün. Dans etme, emniyet müdürleri dans etmez oğlum, emniyet müdürleri ciddi olur.
Doğru söylüyorsun. Abi benim makamımdan kalkar mısın artık, orası benim.
Vallahi dostlarım Koko bunu gerçekten hak etti. Koko gece gündüz devriye attı. Gece gündüz bu köy için savaştı. Yemedi içmedi, bütün gün devriye attı. O yüzden de Koko'yu emniyet müdürü yaptım. Siz de videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Vallahi bence de çok iyi oldu yani.
Neyse Koko dışarı gel şimdi, ekip arkadaşlarına da bir soralım bakalım ne düşünüyorlar. Alican ne düşünüyorsun Koko'nun emniyet müdürü olması hakkında?
Ya Koko ne yapacak bilmiyorum emniyet müdürü olarak. Allah yani inşallah Allah akıl fikir versin Koko'ya. Hiçbir şey yapabileceğini düşünmüyorum Koko'nun. Ben olmalıydım ben.
Hadi lan oradan. Sen bütün gün gezerken ben burada tuvalet bile yapmadım. Tuvalete bile gitmedim. Burada emniyet müdürü olmak için savaştım. Değil mi Buğra? Sen şahitsin yani.
Videoyu çok kısa böldüm çünkü aranızda hala BoraLo 2'ye abone olmayanlar var. Boralo 2'de harika eğlence videoları, korkunç ve gizemli içerikler, birbirinden farklı deneyimler sizlerle. Lütfen şu anda çıkan karta tıklayıp Boralo 2'ye abone ol. Ayrıca Boralo 2 abonelerinden şanslı kişileri köyüme davet ediyorum. E ne duruyorsun? Artık abone ol.
Yani bence Koko'nun olması iyi oldu. Bendim ama ben çok pizza yiyordum. O yüzden Koko'nun olması daha mantıklı. Hayırlı olsun Koko.
Sağ ol canım, sağ ol. Sana şimdi pizzayı azaltacağız. Sen çok pizza yiyorsun, kilo alıyorsun. Koşamazsın bak, sonra bir aksiyon olsa koşamayacaksın.
Vallahi dostlarım böyle bir emniyet müdürlüğü macerası oldu gerçekten. Koko seni kutluyorum. Ben de artık gidiyorum dostlarım çünkü benim bugün Catalina ile date'im var dostlarım. Catalina ile romantik bir yemeğe çıkacağım. O yüzden de gidiyorum. Catalina'yı dostlarım nereye götüreceğim biliyor musunuz? Hani ben evlilik teklifi yaptığım bir sahil vardı ya. Catalina'yı oraya götürmeyi... Bu domuzlar nereden geldi lan böyle? Oğlum evin önünde niye bir sürü domuz var dostlarım? Ne oluyor? Bu ne? Evin önünde bak domuz sürüsü evin önünü basmış. Çık kaçalım buradan, yürüyün. Yürü hadi yürü, kaçalım buradan, yürü git. Yürü git. Dağılın dağılın dağıl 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 dağıl. Sen de git buradan. Git git, çık çık dışarı dışarı dışarı, yürü. Yürü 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 yürü. Evi domuzlar basmış ya, yürüyün. Yürüyün, bir daha görmeyeyim sizi burada. Catalina'm. Hayatım neredesin? Mutfakta mısın? Hayatım. Catalina'cığım hadi gidiyoruz, hazırlandın mı? Piknik sepeti yapacaktın. Neredesin Catalina?
Ne oluyor lan? Bars niye gülüyorsun oğlum? Catalina! Catalina ne oldu sana? Catalina nereye gidiyorsun? Dur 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 Catalina bekle dur. Catalina beklesene, ne oldu sana? Hayatım bu hal! Troll mü yapıyorsun, şaka mı yapıyorsun? Sen niye domuz oldun dostlarım? Catalina domuz olmuş. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Catalina domuz olmuş. Catalina ne oldu sana? Bana baksana, niye suratıma bakmıyorsun? Bir suratıma bakar mısın? Suratını görmek istiyorum. Ya bir bak suratıma bak Catalina. Alo! Ne oldu sana? Catalina. Hayatım ne oldu sana? O burun ne öyle? Ne yaptın? Nasıl oldu mu böyle? Troll mü yapıyorsun? Bu domuzlar nereden geldi? Ne oluyor lan? Hayatım troll mü yapıyorsun? Şaka mı yapıyorsun? Konuşsana. Catalina. Catalina troll mü yapıyorsun? Hayatım bak hani date'e gidecektik, ne oldu sana? Hayatım cevap versene bana ya. Yani şu an bana bir troll mü yapılıyor yoksa başka bir şey mi bilmiyorum ama hayatım bak böyle bir troll yaparsan vallahi seninle konuşmam. Yani hiç komik. Koko buraya gelin, çabuk koşun buraya.
Patron ne oluyor orada?
Lan gülme boş boş, gel şuraya, sırıtma, yürü. Gelin şuraya bir. Oğlum gelsenize. Bak Catalina domuza dönüşmüş oğlum. Nasıl oldu bilmiyorum. Gidin güvenlik kameralarından falan bakın.
Patron. Yani şey komik olmuş sanki biraz değil mi Alevcan?
<laughs> Evet yani biraz biraz.
Oğlum sizi bak, oğlum sizi var ya bak. Bak sizi var ya fena yaparım. Yürü gidin kameralardan bakın diyorum ya. Bir de gülüyorsunuz. Gülünecek bir şey mi bu? Kameralardan bakın ne olmuş burada yarım saat bir saat önce, tamam mı?
Tamam patron tamam, bakıyoruz, geleceğim.
Manyaklar bir de gülüyorlar dostlarım, sanki çok komik ya. Hayatım sen burada bekle tamam, ben içeriden zaman saatini alıp geleceğim. Eğer zaman saatini alırsam Catalina'yı eski haline döndürebilirim. Yani zamanı geriye alırım. Catalina eski haline döner dostlarım da bu nasıl oldu bilmiyorum yani. Nasıl yaptı acaba Catalina? Domuz saldırısına mı uğradı acaba? Başka bir şey mi oldu? Ne bileyim, yorumlara fikirlerinizi yazın. Bir zaman saatini yukarıdan alayım. Hemen şu sandıktan. Bir dakika, zaman saatim neredeydi benim? Burada değildi. Aha tamam, burada tamam, burada direktman burada. Okey. Şu zaman saatini bir alayım, hemen zamanı bir geriye alacağım. Hemen bir deneyeyim. Lan bu ses ne? Kilit sesi gibi bir şey çıkıyor. Zamanı geri alamıyorum dostlarım. Zamanı geri alamıyorum. Catalina zamanı niye geri alamıyorum ben? Kafayı yiyeceğim. Bak her tıkladığımda dostlarım, tıkladım şu an bak kilit sesi geliyor. Duydunuz mu böyle kilit sesi gibi bir şey çıkıyor. Zaman saat kilitlendi mi acaba? Catalina biz seni nasıl düzelteceğiz?
<laughs> Bu ne? Ne yaptı kendine bu?
Cemileciğim lütfen bak şu an çok Catalina sinirli. O yüzden de bak yani git buradan, tamam bak beni sinirlendirme, git buradan, sakın dalga geçme bak Catalina'yla. Başına senin de gelebilir böyle bir şey. Yürü içeri. Tutuklarım seni, yürü. Daha yeni hapisten çıktın, yürü.
Katerina acıkırsan domuz sesi çıkar, tamam mı? Sana havuç getiririm.
Allah'ım delireceğim ya. Ben sana getireceğim şimdi abi. Yürü içeri git, hala dalga geçiyorsun. Yürü. Catalina'cığım ben seni kurtarırım. Seni bir şekilde şey yapacağız, tamam mı? Halledeceğiz. Merak etme, böyle kalmayacaksın. Şu an zaman saatini çalıştıramadım dostlarım. Bilmiyorum niye çalışmadı. Tekrar tıklıyorum, bakın kilit sesi geliyor, anlamadım. Neyse hayatım sen içeri gir istersen, ben bir Bobby'ye gidip geleceğim, tamam. Bobby'yle bir konuşacağım. Bekle burada. Bekle hayatım. Bobby'ye soracağım bak. Tamam, Bobby belki seni düzeltir. Direkt ben Bobby seni düzeltebilir. Ya da önce bir Koko'lara mı gitsem? Koko tam size geliyordum.
Patron güvenlik kameralarına baktık da bir şey bulamadık yani. Bir son 2-3 saate baktık. Bu domuzlar bir anda burada spawn olmuşlar yani ortaya çıkmışlar. Hiç kimse sizin eve girip çıkmamış.
Catalina da hiçbir kamerada gözükmüyor. Yani bu çok ilginç bir vaka değil mi?
Nasıl olabilir oğlum böyle bir şey ya? Daha demin 2-3 saat önce Catalina evde değildi ki yani, Barsa dışarı çıkmıştı. Hata var demek kameralarda ya da kameraları bile eklemiş olabilir, bilmiyorum.
Valla patron istiyorsan gel kendin bak. 2,5 saat 3 saatlik kayda baktım. Hiçbir şekilde Catalina kayıtta gözükmüyor. Sadece domuzlar bir anda ortaya çıkmışlar. Sizin evin önünde. Sadece onu görebiliyorum. Ben başka bir şey görmedim.
Tamam Koko, ben birazdan geleceğim, tamam mı? Bütün kameralara doğru bir şekilde bakın. Hatta son 24 saati tarayın, tamam mı?
Tamam patron.
Hadi yürü, son 24 saat direktman tarayın. Böyle bir şey olamaz dostlarım, çünkü 2 saat önce Catalina Bars'ı dışarıya çıkarmıştı. Biraz gezdirmek için ağaç mağaç böyle görsün, çime bassın bizim oğlan falan diye dışarı çıkartmıştı. O yüzden böyle bir şey olamaz yani. Babay'a soracağım. Bobby! Bobby! Bobby neredesin? Bobby! Bobby yukarıda mısın Bobby? Oğlum acil bak, bana yardıma gelmen. Bobby ne yapıyorsun yine, sen burada ne karıştırıyorsun? Bobby Motor'a ne yaptın oğlum? Niye soktun adamı buraya?
Harika bir sistem geliştirdim. Artık botlarıma şarkı söyletebiliyorum boralo.
Ya sana bir şey diyeyim mi? Şu an inan hiç merak etmiyorum Bobby. Hiç merak etmiyorum yani ne yaptığını, ne makinesi yaptığını. Bak benim başıma çok garip olaylar geldi oğlum. Bir anda Catalina domuza dönüştü. Böyle bildiğin domuz ama Catalina tipinde ama domuz yani ve neden olduğunu bulamıyoruz. Zaman saati çalışmıyor. Zamanı geriye de alamıyorum. Yani şu anda elim kolum bağlandı Bobby. Catalina'yı düzeltmemiz lazım. Resetting sword yok, hiçbir şey yok. Yani Catalina'yı domuz halinden çıkartmamız gerekiyor.
Oha, bu nasıl olmuş? Bir bu eksikti.
Hemen gel ben de işte, belki bir şey yapabilirsin, ne bileyim, belki bir işe yararsın yani bir şey bulursun. Catalina'yı düzeltmemiz lazım Bobby. Bak hadi eski Bobby 15-45 modunu aç artık, düzelt Catalina'yı. Yani domuz olarak kalmasın kız, kim bilir başına ne geldi dostlarım. Belki Cemile yapmıştır, Cemile de yapmış olabilir. Vallahi kesin bu yaptı. Cemile! Cemile! Sana diyorum. Cemile buraya bak Cemile, bak elinde bir de havuç tutuyor bak kızım. Yürü evine, yürü. Evine git, evine git, evine git, evine git, evine gir çabuk. Sana sonra geleceğim, sorguya çekeceğim seni, haberin olsun. Seni sorguya çekeceğim, sen burada bekle şimdi. Manyak bir de eline havuç almış, dalga geçiyor ya. Ne yapacağız Bobby? Ne yapıyorsun? Öttürüyor bir dakika, cihazı öttürüyor dostlarım. Tarıyor Catalina'yı şu anda. Tarıyordu, niye taradığını anlayamadım. Taramak bir işe yaramaz ki Bobby. Bizim Catalina'nın nasıl bu hale geldiğini ve nasıl onu kurtarabileceğimizi bulmamız gerekiyor.
Eğer işimize yarayacaksa Catalina'nın nerelerde gezdiğini bulabilirim. Bu bizim için ipucu olur.
Vallahi çok mantıklı biliyor musun? İşimize yarar Bobby yani. Catalina'nın nereye gittiğini, gezdiği yerleri falan bulabilirsek eğer bayağı bir işimize yarayabilir. Lan Bobby ne yaptın? Nereye götürüyorsun Catalina'yı oğlum? Keşke öyle tutmasaydın.
Bir şey olmaz boralo.
Ne bir şey olmaz ya, bir şey olmaz diyor bir de ya. Allah'ım lütfen düzeltsin dostlarım. Bobby en azından Catalina'yı düzeltebilirse çok mutlu olurum. Catalina böyle kalmasın yani. Bu ne hal ya? Dostlarım şu anda Bobby buraya böyle garip bir sistem yaptı. Bakın buraya bilgisayar falan koydu. Klavyede şu an bir şeyler yazıyor. Catalina'm kıyamam sana ya. O kadar tatlısın da şimdi bir şey de diyemiyorum da yani böyle olmaz dostlarım, şu tipe bakın. Ne yaptın Bobby, bir şey yaptın mı? Şalteri çektin.
Şimdi Catalina'yı cihaz ile yönlendireceğim ve bir saat boyunca gezdiği yerlere bizi götürecek.
Tamam, bir saat mantıklı. Bir saatte dostlarım nereye gittiğini falan anlayabiliriz Catalina'nın. Şu anda Catalina'nın nereye gittiğini bak ötüyor cihaz.
Oldu mu? Aa, yürüyor, ilerliyor. Şimdi olay şu dostlarım, Bobby bir sistem komutu yarattı ve Katalina'nın son bir saat gittiği yerlerde şimdi Catalina gezecek. Yani ve biz de bir saatte nereye gitmiş, ne yapmış bunu görebileceğiz ve bu şekilde de nasıl domuz olduğunu bulmaya çalışacağız. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Bir de böyle garip garip domuz sesleri çıkartıyor. Çok garip geliyor Bobby bana. Aşırı garip geliyor yani. Katalina'yı böyle görmek beni üzüyor dostlarım. Acilen düzeltmemiz gerekiyor yani. Hani bu plan işe yaramazsa bu arada daha devam edeceğiz Bobby bir şeyler bulmaya. Bak şu anda son bir saatte nerelere gitti onu görüyoruz. En son Bobby onu buradan getirdi. O yüzden geri dönüyor. Büyük ihtimalle birazdan eve girecek değil mi? Mantıken çünkü evdeydi en son. Aynen bak eve doğru gidiyor, görüyor musunuz? Şu anda eve girdiğini biliyorum zaten. Evdeydi de evde ne oldu onu bilmiyorum dostlarım. Evden önce ne oldu onu bilmiyorum. Yani Bars'la gezmeye falan çıkmıştı. Bak Bars hala gülüyor. Oğlum anneye gülünür mü ya? Anneye gülünür mü Bars? Anneye gülünür mü? Niye durdu Bobby? Durdu sanki. Ha, gidiyor. Gidiyor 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 gidiyor. Bak sonra çıkıyor buradan şu anda. Heh, şimdi önemli dostlarım, bakın nereye gittiğini bu şekilde bulacağız. Nereden geldiğini daha doğrusu Katalina'nın. Demek ki evden önce dışarıya gitmiş. Dışarıya doğru gidiyor. Aynen bak dışarıya gidiyor. Bobby gördün mü? Acaba bir yerde virüs gibi bir şey mi vardı? Domuz gribi mi vardı? Ne bileyim öyle bir şey mi vardı acaba da böyle bir şey oldu? Ya da başka bir şey mi oldu? Ya da birisi mi yaptı bunu? İşte bizim bunu bulmamız lazım dostlarım. O yüzden de şimdi bak Catalina dışarıya çıkıyor. Aynen öyle bak buradan dışarıya çıkıyor. En son demek ki buradan eve girmiş. Buradan çıkıyor, aşağı atlıyor. Atladı valla. Suya girdi, buradan devam etmiş. Gel Bobby gel, sen de gel Bobby. Acil gel buraya. Şimdi buradan nereye gittiğini bulmamız gerekiyor. Nerede durdu, ne yaptı? Her yerden ipucu toplayacağız dostlarım. Her yerden bir ipucu almamız lazım. Düz devam ediyor. Aa, Cevdet abiler orada Bobby. Catalina durdursana şu cihazla. Katalina'yı bir durdursana. Hemen bir durdur şu cihazla. Heh, durdurdum tamam, durdurdum. Bekle ben bir Cevdet abiye soracağım, belki o biliyordur. Azok abi de orada. Cevdet abi ne yapıyorsunuz?
İyiyim kuzum benim. Siz ne yapıyorsunuz? Da Katalina'ya ne olmuş öyle kuzum? Yine troll videosu mu yapıyorsunuz?
Tövbe bismillah bu arada o ne harbiden?
Yok abi yok, ne troll videosu ya. Abi Catalina domuza dönmüş de bize şu anda nereden geldiğini falan bulmaya çalışıyoruz Katalina'nın. Yani ne yapmış ne etmiş, son bir saatte gezdiği yerleri inceliyoruz. Siz burada bir şey gördünüz mü yani? Catalina hiç buraya geldi mi?
Vallahi kuzum ben burada bir iki saattir buradayım. Yani benim fıçıya malzemeler yükledik, götüreceğim bir yere götürme işi var da. O yüzden de ben buradaydım yani. Bir yarım saat 45 dakika önce. Catalina senin oğlanla yani Bars'la burada geziyordu.
Benim oğlanla geziyordu değil mi abi? Bak dedim ben dostlarım size. Çünkü benim Bars'la Catalina bana haber vermişti yani. Demişti ki Catalina ben biraz Bars'ı gezdireceğim, dışarıya çıkaracağım demişti. Demek ki buralarda gezdirmiş.
Aynen kuzum. Sonra şu arkadaki ağaçların oraya doğru gittiler. Ben onu gördüm yani, sonrasını görmedim.
Abi sonra Catalina domuz olarak buraya gelmedi mi geri?
Yok kuzum, sonrasını bilmiyorum.
Ha, bak Cevdet abi diyor ki ben Bars'la Katalina'yı burada giderlerken gördüm. Ağaçlara doğru gitmişler herhalde. Sonrasında da görmemiş ama bir daha geri dönerken. Yani demek ki başka bir yerden geri dönmüşler. Bobby cihazı aktif et, tekrardan bizi götürsün bakalım Catalina nereye gidiyor. Hemen ah, ses geldi. Niye ilerlemiyor? Aa, gidiyor. Gidiyor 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 gidiyor. Gel Bobby. Bir takip edelim bakalım nereye gidecek.
Daha ne kadar ilerleyecek dostlarım? Catalina ne kadar uzaklara gitmiş? Niye buralara gelmiş hiç bilmiyorum. Şu anda bayağı köyden uzaklaştık yani. Ciddi bir uzaklaşma yaşadık. Hala bir yere doğru gitmeye devam ediyor ki. Bobby orada bir şeyler var. Bobby orada bir şey var baksana. Ne lan bunlar? Aha galiba bulduk dostlarım, bir şey bulduk. Bak hep pembe pembe şeyler var Bobby, görüyor musun? Catalina şu an bizi buraya götürüyor. Demek ki buradan bir yerden bir şey oldu yani bak. Domuz kafaları var dostlarım, şuralara bakın, domuz kafaları var bildiğiniz. Delireceğim Catalina'm, sen neye bulaştın? Bunlar ne Bobby böyle, bunlar ne, kafayı yiyeceğim. Bakın burada domuz kafaları falan var. Demek ki Catalina buraya gelip o da domuz mu oldu acaba? Bak sakın şu sıvılara yaklaşma baba, belki bunlara girince domuz oluyorsundur, ne bileyim. Olabilir öyle bir şey. Bak durdu burada, demek ki en son demek ki buraya gelmiş. Bakın direktman burada durdu. Aynen, ben olayı çözdüm. Yüksek ihtimalle dostlarım bu sıvıya girdiğiniz zaman domuza dönüşüyor olabilirsiniz. Böyle bir teori kurdum kafamda Bobby, ne düşünüyorsun?
Bence mantıklı. Olabilir.
Bence de mantıklı olabilir. Bir dakika, daha demin domuz sesi geldi. Burada ne var? Oha oğlum bunlar ne? Domuz baltası var. Domuz baltası var. Domuz kılıcı var. Garip garip, tövbe estağfurullah. Bu bloğun ismi ne? Kırabiliyor muyum? Block of Pigron. Pigron ne demek lan? Bak aşağıda domuzlar var. Dostlarım burada bir şey olmuş. Ne olduysa burada bir şey olmuş ama ne olduğunu anlayamadım. Bu domuzları öldürüyorum baba, haberin olsun. Hepsini öldürüyorum. Belki bir şey falan olurdur. Aşağı ineyim bir. Domuzların ismi var. Pigaldi yazıyor. Bir dakika, Pigaldi ne demek lan? Ne oluyor oğlum, bu gizem ne böyle, bu domuz gizemi mi yani? Ben eskiye döndüm dostlarım, resmen efsane avlıyor gibiyim sanki. Şu an bir gizem çözmeye çalışıyor gibiyim. Domuzların üzerinde Pigaldi yazıyor. Hala domuz sesleri geliyor. Bobby! Bobby bir domuz sesi duyuyorum da Bobby. Katalina'dan mı geliyor bir baksana. Çukurun oraya gelsene Bobby be. Katalina'dan mı geliyor domuz sesi, git bir bak.
Hayır, ondan gelmiyor.
Nasıl ondan gelmiyor? Bir dakika, ondan gelmiyorsa? Buradan geliyor dostlarım. Buradan domuz sesi geliyor. Daha fazla domuz var herhalde bak içeride. Bak kulağımı şuraya dayadım. Sesler buradan geliyor. Bobby galiba bir şey daha buldum, bir dakika. Şurayı bir açacağım, ne var burada? Burada da domuzlar var dostlarım büyük ihtimal. Ne oluyor lan? Bobby içeride domuzda da domuz insan var oğlum, içeride bir sürü domuz insanlar var. Oğlum siz ne ayaksınız lan? Tövbe estağfurullah Rabbil alemin. Bobby git Catalina'ya bak. Kaçmasın, git Catalina'ya bak. Git Catalina'ya bak, durma orada. Burada garip bir olay var dostlarım. Ne olduğunu çözemiyorum ama burada garip bir olay var. Burada çok garip bir olay var. Ben şimdi size göstereceğim. Gel bakayım buraya. Siz de gelin. Al bakalım. Sen öyle bakma, sen öyle bakma, sen de gel. Dur dur dur, neye kaçıyorsun? Bekle, dur dur dur. Oğlum bak buradan kaçabileceğin hiçbir yer yok. Bak beni sinirlendirme. Geç lan aşağıya. Manyak ya. Siz insan mısınız, domuz musunuz? Ben anlamadım. Kalk ayağa kalk, siz insansınız belli, kostüm bu. Bobby! Şunu yukarıya kaldırsana bir iki dakika. Yukarıya çıkar.
Pekala Boralo.
Çek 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 yukarıya kaldır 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 kaldır. Aynen.
Heh, adamsın Bobby. Geliyorum. Şuradan tırmanırsam. Geldim. Şimdi domuz adam beyefendi. Nerede o? Onu bana bir gösterin. Nerede o? Bak güzel kardeşim. Şimdi şöyle yapıyorsun. Sana anlatıyorum ne yapman gerektiğini. Bize kimsenin liderin, artık kimsenin patronun, bu domuzların başı kimse, bizi ona götürüyorsun, tamam mı? Katalina'yı kim domuza çevirdiyse bana söyleyeceksin. Bir de kafasını sallıyor. Oğlum söyleyeceksin diyorum, anlamıyor musun? Sizin insan olduğunuzu biliyorum. Katalina'mı kim bu hale getirdi bana söyleyeceksiniz. Baba al şu silahı. Hatta Katalina'm gel buraya. Katalina'mı bu hale kim getirdi? Bana söylüyorsunuz. Beni şimdi bir yere götürüyorsun. Kim senin patronun? Heh, kafa salla böyle, aferin. Hadi yürü yürü, bekleme yapma domuz adam, yürü. Dostlarım bunlar Türk ve bir şey karıştırıyorlar. Katalina'mı domuz yapmışlar beni. Ben onlara şimdi gününü göstereceğim. Hepsine gününü göstereceğim. Bak sana diyorum, bizi yanlış bir yere sakın götürme, tamam mı? Bak seni bitiririm. Bak dediğimi yapacaksın, tamam mı? Bizi senin yetkinin falan kimse ona götüreceksin. Dinliyor musun beni? Sana söylüyorum. Cevap ver. Çabuk cevap ver. Merak etme sevgili insan, seni patronuma götüreceğim. Bana insan mı insan deme, sen de insansın öküz, Türkçe konuşuyorsun, yürü yürü. Yolda yürürken de şimdi bak bana amacınızı anlatacaksın, tamam mı? Sizin amacınız ne? Niye buraya geldiniz ve böyle bir şey yapıyorsunuz? O domuz havuzları ne öyle ha? Amacınız ne sizin? Çabuk söyle. Suratsız domuz, çabuk söyle. Amacımız domuz adamları üretmek. Niye domuz adam üretmek olur ki dostlarım birisinin amacı yani? İsme bakın, Domuzaldi 4170. Domuzaldi de ne alaka onu anlayamadım. Bir yerden tanıdık da geliyor ama gram anlamadım yani. Adamların amacı domuz adam üretmek. Böyle bir amaç olabilir mi ya? Başlarım lan sizin amacınıza. Benim karıma mı şey yaptınız? Domuz yaptınız. Manyaklar. Yürü. Kim bilir nereye götürecek dostlarım bizi. Hadi bakalım. Sakin ol, götürüyorum işte. Götür lan, çok konuşma hadi. Nereye götüreceksen götür. Ben dostlarım bunları anladım yani. Katalina'ya da domuz yapmaya çalışmışlar büyük ihtimalle ama bu bana sökmez yani. Şimdi bunların patronu kimse onları bulacağım. Hepsini yok edeceğim bunların. Hepsini yok edeceğim. 4 tanesini yok ettim zaten. Bunu hayatta bıraktım bilerek ki beni götürsün ve Katalina'yı düzeltebilelim. Çünkü en mantıklı yol şu anda bu. Biz Katalina'yı nasıl düzelteceğimizi bilmiyoruz. Zaman saatimiz çalışmıyor. Ama eğer bu domuz suratlı kuyruğu da arkada bizi patronuna götürürse patronu bir şekilde belki Katalina'yı düzeltebilir. Hep böyle garip olaylar zaten bizim başımıza geliyor ya. İnsanın başına böyle bir olay gelebilir mi ya? Düşünsenize sabah uyanıyorsunuz ve domuz olmuşsun. Böyle garip bir olay yani, kimin nerede başına gelebilir inanın bilmiyorum. Daha ne kadar yürüyeceğiz lan, hadi hızlı ol birazcık. Daha ne kadar yürüyeceğiz? Sabaha kadar yürüteceksin biz herhalde. Bobby sen yine ayık ol, tamam mı?
Tamam Boralo, ayık olacağım.
Aynen ayık ol. Her an bir yerden şey yapabilirler. Ben de Katalina'yı taşıyorum dostlarım çünkü Katalina'mı götürmem lazım. Yorulmuştur şimdi. Nereye götürecek bakalım bizi. Oğlum daha ne kadar yürüyeceğiz lan? Daha ne kadar yürüyeceğiz? Yok dostlarım bu bizim acaba troll mü yapıyor? Bobby vursak mı şunu diyeceğim de o zaman da Katalina'yı kurtaramayız. Orada çalılar var. Abi bir yere geldik, tamam bir yere geldik. Kesin mağaraya falan konumlanmıştır. Portal mı lan bu? Oha portal var burada. Vallahi portal var. Domuz portalı yapmışlar dostlarım. Domuz portalı bu bak. Oğlum siz ne kadar değişik insanlarsınız. Gir portaldan çabuk. Portaldan çabuk gir. Gir. Hadi. Tamam ben giriyorum, arkamdan gelirsin. Girdim. <clears throat> Nereye geldik lan? Oğlum bizi nereye getirdin? Tövbe estağfurullah Bobby. Ayık ol Bobby. Nereye geldik oğlum? Kafayı yiyeceğim dostlarım. Nasıl bir işi?
Domuz arenasına hoş mu geldik? Oğlum boş boş konuşma, domuz arenasına nereye getirdin bizi sen manyak oğlum manyak. Patronun nerede oğlum bak babi şu havaya bir sıksana, bir şu havaya. Havaya sık babi, havaya sık.
Deli ettiniz ulan, beni deli ettiniz lan.
Delirtme babayı, delirtme oğlum, delirtme bak, bitirir işini, bitirir senin bak. Şu patronu şuraya getir, patronu şuraya getir bak, son kez söylüyorum. Buradaki bütün domuzları öldürürüm. Son kez. Patronumun gelmesi için bir şey yapmanız gerek. Yoksa patronum hayatta gelmez.
Şu lanet olası patronu getir artık buraya, çıldıracağım yoksa.
Bobby bir sakin ol. Bir sakin ol Bobby, bir sakin ol, bekle. Bak koçum, ne yapmamız gerekiyor söyle, tamam bak. Sakin kalmaya çalışıyorum. Amacım size zarar vermek değil. Amacım karımı kurtarmak, karımı domuz olmaktan kurtarmak ve buradan gitmek. Ne yapmamız gerekiyor patronun gelmesi için? Tamam söyle, ne yapmamız lazım, yapalım onu. Bu arenanın kralı futbolcu domuzu futbolda yenmelisiniz. Yendikten sonra patronun buraya tebrik için gelir. O zaman onu görebilirsiniz mi? Futbolcu domuz ne lan? O bu arenanın kralı. Onun adı futbolcu domuz. Kendisi bu arada hiç yenilmedi. Onu asla hafife almayın. O bir domuz olabilir ama onun 4 ayağı var. Ve onu yenmek neredeyse imkansız. Peki sizce bunu başarabilecek miyim? Bu kocaman buz sahasında domuz futbolcuyu yenebilecek miyim? Arkanıza yaslanın ve bu savaşın tadını çıkartın. Geçtim, tamam geçtim, ben yerindeyim. Hazır mı, kurallar ne? Aha yazdı. 3 olan kazanıyormuş dostlarım. Eğer futbol kralı domuzu yenersem 300 tane elmas bloğu ve domuz bloğu veriyorlarmış. Bunu patron veriyormuş. Ve bu şekilde patronu görebileceğiz. Bak yenemezsen bile buradan gitmem, haberin olsun. Ne oluyor lan? Yenemezsen bile buradan gitmem ha. Catalina düzelmeden, karım düzelmeden buradan asla gitmem, haberin olsun. Tamam mı? Dinliyor mu beni? Aa bak geldiler dostlarım. Bobby ile Catalina da burada, görüyor musunuz? Onlar da maçı izleyecekler. Hadi başlıyorum o zaman ben. 3, 2, 1 başladım. Dostlarım, domuz kralı, futbol kralı domuz bir şeymiş herhalde bu. Bunu kimse yenemiyor muymuş? Öyle bir şeymiş. Şimdi ben buna göstereceğim gününü. Gel gel. Domuzu mu yenemeyeceğim dostlarım? Domuzu ben kimleri futbolda yendim? Domuzu mu yenemeyeceğim? Gel gel. Tamam süpersin. Tamam dostlarım, ben bunu yenerim. Çok rahat. Hayır hayır. Hayır bak buradan top geçmiyor bu arada, onu unut. Lan topu dışarıya çıkardın. Domuz kralı. Futbol kralı. Hani çok iyi futbol oynuyordu bu. Yalancı.
Kazan şunu Boralo. Hadi seni destekliyorum.
Eyvallah babi, eyvallah babi, ben kazanacağım, merak etme, ben kazanacağım. Hayır top geldi. Gel bakalım domuz kralı. Bir de vurmak falan yasak dostlarım galiba, o yüzden vuramayacağım. Yok lan bu çok iyi. Bu hızlı bir de dostlarım, sanki buzda daha hızlı gidiyor. Atamadı. Ay hayır, 1-0 oldu, yedim ya, Allah kahretsin ya. Başlıyorum ben direkt. 1-0 oldu, yedim dostlarım, yenmem lazım. Katalina'yı kurtarmam için yenmem lazım. Vuracak o topa, vurmayacak. Bak defans yapıyor dostlarım, çok akıllı bir domuz bu. Defans falan yapıyor ya. Of! Domuz buraya gel. Hayır. Hayır abi, domuza yenilemem dostlarım. Domuza hayatta yenilemem. Böyle bir şey kabul edemem. 2-0 oldu ya. Lan bu nasıl domuz? Böyle domuz mu olur? Bir de Amerikan futbolu şeyi giymiş. Kıyafeti giymiş domuz. Aa arkada bak. Aa domuz kralı gelmiş, arkaya bak. Aa bak arkada kim var? Vallahi baktı, dur. Baktı ama bak yine topu dışarıya atıyor dostlarım. Bu domuz kralı topu dışarıya atma kralı ya. Yok abi bu domuz benden daha hızlı. Bak gidiyor yine gole gidiyor. Hayır. <laughs> Bobby çıkar silahını Bobby. Bobby çıkar silahını. Başlarım lan domuz kralına domuz kralına. O patronu buraya çağıracaksın oğlum. O patronu buraya çağıracaksın. Oğlum sana söylüyorum bak, son kez uyarıyorum seni bak, bu kazmayı kafana atın.
Aşağıda kim varsa yukarıya gelsin.
O silah sesleri ne öyle?
Lan bu Baldi'nin sesi değil mi? Nereye gidiyorsun? Bobby buraya gel. Koş Bobby, gidiyor gidiyor. Gel Bobby. Lan kaçma, buraya gel. Nereye gidiyorsun? Oğlum buraya gel bak, seni bitiririm. Bobby sık şuna, kaçıyor. Sık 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 sık. Bobby şuna sık, sakın bana sıkma. Lan buraya gel. Oğlum bak domuz domuz dinlemem, seni bitiririm bak. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun oğlum? Bobby çabuk buraya gel. Bobby çabuk buraya gel. Bobby koş. Baldi?
Boralo, senin burada ne işin var?
Ulan asıl senin burada ne işin var? Ne yaptın buraya? Ne yapmaya çalışıyorsun? Baldi sen bu ne oğlum? Buraya domuz arenası kurmuşsun. Bobby şuraya bak.
Boralo, ben açıkçası sizin buraya gelebileceğinizi düşünmüyordum. Yani bu bir girişim aslında. Bir girişim yaptık ve domuz arenası ürettik.
Oğlum ne girişiminden bahsediyorsun lan sen? Aylardır ortada yoksun. Bir ay olmuştur belki, ortada yoksun. Yeni köye geçtiğimizden beri köye gelmedin. Biz seni merak ediyoruz. Nerede bu Baldi diyoruz. Ne yapıyor diyoruz. Sen burada domuz arenası mı yaptın? Ayrıca bizim dünyamızda domuz bölgesi vardı. Catalina senin yüzünden domuza döndü. Farkında mısın sen? Catalina şu an domuz. Ve galiba bu senin yüzünden oldu.
Yok Boralo, bir yanlışın olmalı. Yani ben Catalina'yı domuz yapmadım ki yapmam. Belki de yanımdaki askerlerim bunu yapmıştır. Ama bunu düzeltebilirim.
Baldi, bütün bu olanların suçlusu sensin.
Hayır babi, gerginliğe gerek yok. Yani ben sadece burada bir yatırım yaptım.
Ulan başlarım lan senin yatırımına. Başlarım lan senin yatırımına. Yürü bizimle geliyorsun. Tut şuna silahı babi. Yürü. Yürü bizimle geliyorsun. Yürü. Hala bu, sen burada bekliyorsun. Sen sakın buradan kalkmıyorsun. Baldi sen bizimle geliyorsun. Yürü çabuk.
Peki Boralo, tamam, sakin ol peki.
Hadi oğlum yürü, bakma yürü. Yürü bakma yürü. Dön arkanı sen de. Yürü.
Peki Boralo, tamam. Yalnız ben buradan geçemiyorum. Boyum çok uzun.
Oğlum boş boş konuşmasana bak, hala bir de laf ediyor. Yürü lan yürü, hala konuşuyorsun. Yürü. Catalina'yı düzeltecek dostlarım da bu Baldi'nin her yerden çıkıyor. Buradan lan yürü buradan, nereye gidiyorsun? Daha kendi evini bilmiyorsun, yürü. Kendi yerini bilmiyorsun. Geç şuradan, kafana başlarım seni şimdi. Yürü lan yürü yürü yürü. Bak Catalina orada, gördün mü? Ve senin yüzünden Catalina domuz oldu Baldi. Ve ayrıca yaptığım bir suç. Merak haberin olsun. Sen bu arena için imar izni aldın mı?
Ne imarı Boralo, imar mı var Minecraft'ta?
Artık var kardeşim, artık var. Yakında belediye başkanı olacağım. Yani en azından seçimlere gireceğim. Tamam mı? O yüzden de var. Yürü bakayım şimdi yürü. Nasıl düzelteceğiz Catalina'yı, çabuk söyle.
Bu çok kolay bir şey Boralo. Yani büyük ihtimalle Catalina domuz olma havuzuna girmiş olmalı. Bizim çalışanlar açık bıraktıysa bu havuzun kapağını oradan girmiştir. Benim ona vereceğim bir panzehir sayesinde hemen normal insana dönüşecek. Bir sorun yok yani.
Tamam o panzehiri falan neyse. Çıkar şimdi o panzehiri. Direktman Catalina'ya bas, tamam mı?
Bunu burada yapamam. Odama gitmemiz gerekiyor. Sağlık odasına.
Tamam hadi yürü, sağlık odasına gidiyoruz. Catalina'yı bir alayım ben. Çık şuradan, çık çık. Manyak herif, çık şuradan. Gel Catalina. Hadi yürü Baldi yürü, boş. Düzeltemezsen burayı yıkarım Baldi. Seni de yıkarım, seni domuz yaparım. Hayatının sonuna kadar sana havuç veririm Baldi. Haberin olsun. Yürü.
Nereye getirdin bizi Baldi?
İçeriye gelin, merak etmeyin.
Umarım bizi bir şeyle kandırmaya çalışmıyorsundur. Katalina'yı buradan kurtarmadan gitmeyeceğim.
Lütfen masaya koy boralo.
Al koydum, tamam. Ne yapacaksın şimdi, anlat ne yapacağını.
Ne oluyor söylesene.
Konuşsana oğlum hadi.
Şimdi şöyle, Katalina'nın domuz DNA'larını öldüreceğim.
Öldürecek misin? O ne demek lan?
Merak etme boralo, bu çok basit bir işlem. Bu iksir domuz DNA'larını öldürecek.
Dur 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 dur. Bak emin misin Baldi, bak beni sinirlendiriyorsun. Korkuyorum.
Bir şey yok boralo, bana güven, ben senin eski dostunum.
Oğlum bak, Katalina'ya sakın bir şey olmasın bak. Kurtarmak için son bir şansın var. Tek bir şansın kaldı, seni buradan çıkartmam. Hadi.
Tamam boralo, tamam, sakin ol. Halledeceğim, bu basit olacak. Geri çekilin. Attım.
Ne oluyor? Titriyor titriyor Baldi. Oğlum niye böyle oluyor? Bir şey söylesene. Baldi niye böyle oluyor? Bir şey söyle. Neden böyle oluyor diyorum sana.
Merak etmeyin. Şu anda Katalina'nın domuz DNA'ları öldü. Son bir işlem daha olacak.
Hadi hangi işlemi yapacaksan çabuk yap. Hadi. Bekleyecek vaktim kalmadı. Katalina'nın domuz şeyleri gitti Bobby.
Şimdi sırada bu iğne var. Bu iğneyi bastığım zaman Catalina normal insan haline dönecek boralo.
Hadi döndür o zaman.
İşte bu kadar.
Bora ne oluyor? Neredeyiz şu an? Ne oldu? Nasıl buraya geldik biz?
Hayatım bir şey yok. İyisin. İyisin değil mi? Bir şey hissetmiyorsun yani. Normalsin.
Ne hissetmem gerekiyor Bora, ne oluyor?
Tamam neyse. Bir şey olmuyor hayatım, tamam, hiçbir şey olmuyor. Bobby, Katalina'yı alıp dışarıya çıksana hemen. Hadi. Hemen çıkın.
Ya niye?
Öyle hayatım, öyle gerekiyor şu an. Lütfen dışarıya çıkar mısın? Bobby ile beraber. Ben geleceğim birazdan, tamam mı?
Her şeyi anlatacaksın ama bak sonra.
Anlatacağım, anlatacağım. Bak Baldi, bana burada ne karıştırdığını anlatacaksın, tamam mı? Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Bana bunların hepsini söylemek zorundasın.
Bu gizli bir şey boralo. Sana bunu söyleyemem.
Eğer bizim bir tane başka birisine daha zarar gelirse seni kötü yaparım Baldi. Haberin olsun. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Bu videolara tıklamayı unutma. Ve hikayeyi daha iyi anla. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayıp bana destek olabilirsin. Yarın görüşmek üzere.